Onlar sen yine şey yaparsın. Tamam sen şu an yani derdin ne bilmiyorum anlamıyorum seni. Abi ben seninle konuşmaya geldim böyle okuyacaksak şiir beraber okuyalım abi. Günün sözünü ben söyleyeyim mi abi sen? Söyle. Allah'ına bak. Bak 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 bak. Oğlum bak abi, şu an ekran abi video, abi. Video, hayır, hayır. video kayda alıyorum. Şey bak ya. şimdi orospu kökü video kayda alıyorum. Oğlum Allah niye karıştırıyorsunuz? Sen ateist misin? şu oğlum Ya bir siktir git amına koyduğum çocuğu. Siktir git. Ah ben evladım. Cık. Arkadaşlar bizi Provokate etmek istiyorlar Gerçekten bizi provokate etmek istiyorlar Bizim ekran kaydımızı alıyorlar Facebook'ta çeşitli gruplarda paylaşıyorlar ben görüyorum Yükselmemize engel olamayacaksınız Yeah!